Şu pin, şuradaki pin iç tarafa gelecek. Motoru şöyle yapıyoruz. Daha rahat girmesi için. Sağdan soldan ilk önce şu kenarını sokuyoruz. Bu iki kenarına. Soktuktan sonra pini burada. Kafasını sokuyoruz. Aşağı doğru itmemiz yeterli. İttiğimiz zaman giriyor. Diğer türlü sokmaya çalıştığımız şu kanatlar kırılabilir. Sonuçta plastik. Evet, şu anda girdi. Herhangi bir çıkmayı şansı yok. Şuradaki pin de oturdu yerine. Şu anda sağlam. Tırnakları tutuyor. Sadece buradan teker takmamız yeterli. Bu şekilde. Bu tarafa da takayım. Gene bakın şuradaki pini iç tarafa gelecek. Şöyle oturtturdum. Bunu yaptıktan sonra şöyle sadece aşağı doğru itiyorum. İtince zaten tık tık oturuyor yerine. Oturması yeterli. Şöyle sağlam oldu. Şunu da takıyorum. Evet. Arkasında sarhoş tekerimizi takıyoruz. Evet. Bu biraz yağlansa iyi olacak. Bunu da takalım. Şuradaki delikten takıp şöyle itmemiz yeterli. Buna da oturuyor zaten. Kablosunu falan takınca zaten çok oynamayacak. En kötü çok oynarsa çift taraflı bantla sabitleyebiliriz. Piller için de yuva yaptık. Buraya takıyoruz. Evet. Şöyle yaptığımız zaman her tarafından tutuyor. Şu kabloları şuradan geçirme yerimiz var. Buradan geçirdiğimiz zaman ön tarafa şarj sıkıntısı da kalmaz. Sensörlerimiz de bu şekilde oturacak. Evet. Tüm üç sensörümüzü de bu şekilde bağlantı kurup yuvalarına takacağız. Şeysi bu şekilde oldu.